Yakışıklı. <laughs> Bebeğim nereye çıkıyorsun ya sen? Ya nereye gidiyorsun? Hayır hayır çıkma lütfen. Gel gel gel. Hii, ay düşersin. Aa o ne? O ne? Kim koymuş onu oraya? Aa ne o? Ne o? Attı yapsana. Attı. Hadi attı yap. Ay o pipeti oraya kim koymuş? Aman Allah'ım. Attı. Hadi gel alkış yapalım. Alkış. Alkış. Galip Eren alkış yap. Alkış. Hani nerede alkış? Burada. Düşersin düşersin. Aman Allah'ım. Alkış. Hadi bay bay yapalım. İnecek misin? Ah, ah, çok tehlikeli. Çok tehlikeli şeyler yapıyorsun. Galip Eren çok tehlikeli işlerde bulunuyor. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım. Galip Eren. Galip Eren. Gitme gitme gitme. <laughs> Abisine bak. Memo. Memo Galip Eren iş başında. Memo Galip Eren iş başında. Evet. Evet buldu. Pipeti sokacak geri deliğine. Galip Eren. Galip Eren. Galip Eren. Kusacaksın şaşkın. Ay. Ay bu ne? Bu ne? Sana öbür tarafta. Hadi. Hadi deliğe sokacağız. Hadi. <laughs> İğne mi sen onu ıslatıyorsun? İğne mi o ıslatıyorsun o deliğe girmek için ıslanıyor? No. Alkış yapmadın. Bay bay. Hadi bay bay yap bari. Bay bay. Kapatalım. Sokabildin mi? Aman Allah'ım sokacak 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 şimdi. Başaracak mı bakalım? Bakalım başaracak mı? Galip Eren bu konuda başarılı olabilecek mi acaba? Hadi bakacağız.